Merhaba hanımlar, Spontane İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir tarifle geldim. Ayrıntılara geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bütün malzemelerimiz hazırsa başlayalım. İlk olarak tavamızın içerisine zeytinyağını ekleyelim. Üzerine ince ince doğradığımız soğanlarımızı ekleyip pembeleşinceye kadar kavuralım. Kavrulan soğanımızın üzerine kıymamızı ekleyelim. Kıymamızın rengi değişene kadar kavuralım. Kıymamız da piştikten sonra üzerine bir adet yumurtamızı dökelim. Daha sonra üzerine tuz ve pul biber ekleyelim. Baharatlarımızı da ekledikten sonra ocağımızın altını kısıp yumurtamız pişene kadar bekleyelim. Evet, yemeğimiz hazır hanımlar. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.